Malzemelerimiz dur. Çobanın keçesi. Suyu muyu geçirmez, soğuğa duyarlı, güzel keçedir. Keçe tireden başkasını taşımam. Tire çok önemlidir. Ağırlığı çok ağır olmamalı. 7 kilodan başka gram olsa keçeyi taşımam arkadaş. 7 kilo saf. Saf koyun yününden. Kara koyun yününden. Dur Zülfiye dur. Gel löp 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 löp. Gel gel. Löp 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 löp. Ah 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 ah. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hayat bir garip. Bir de geç. Geç. Ben o değerli gelemem ama. Geç. Bir geç. Geç gel. Geç. Hala yavra hala. Hala. Geç. Sürüde mor koyunum ben olaydım. Bir de geç.
Gel. Gel. Çobanın dağda vefakar dostları. Hızlı Jack. Gel. Jackie.
2014 günlerden cuma, 9. ayın 12'si, yine bir akşamüstü dağdayım. Yine tek başıma dağdayım. Şu an saat 9.30, boğazın ağzında suladık, kıvlıcıya yukarı koyurduk. Şemon tarlanın başında çay ve saç keyfi yapıyoruz. Kuzu, kuzu saç. Sizleri de bekleriz arkadaşlar. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Kuzu saç, bir yanımızda çayımız demleniyor, bir yanımızda sacımız var. İşte dağda böyle zamanımız böyle geçiyor. Tamam. Vay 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 imansız elim. Ulan arkadaş, ulan alıcın kokusu da siniyor bu yavura. Vay vay. Buyurun siz de gelin, hep beraber olsun. Onaran köyü hayranı olanlar, saygılar, sevgiler hep beraber. Soframıza buyurun, hepinizi bekleriz arkadaşlar. Dağda Hüsamettin yine bir başına, ıssız bozkırlarda. Bozkırların çocuğu, bozkırların aslanı. İyice su. Ne belli olmuş. Boğazın suları. Ulan boğazın suyu. Ula arkadaş bu boğazın suyu da ömre bedel ya. Şu suya bak, her derde deva arkadaşlar. Gelin, gelin gurbetçi arkadaşlar. Bir çayımı için, bir kuzu sacımı yiyin böyle. Beni böyle görmeden gitmeyin arkadaşlar. Gelin buyurun. Dağlarda yine bir başıma, yine tek başımayım arkadaşlar. Çay demliyoruz şu an matara. Matara demlik. Çayın özelliği zaten matara ve bu isli demlikte çay içmektir arkadaşlar. Alıcın kokusu da sindi mi var ya bu çaya. Öf öf öf. Çay daha bir başka oluyor. Daha tadı güzel oluyor. Daha bir başka. Boz kalmış bahçemi hergedemedim. Bu sevdayı başta fark edemedim. Yürüdü de bizim yozlar yürüdü. Beni böyle eden soysuz yar idi.
Şunları şöyle şeye koyalım arkadaş. Odunun şeyi onlara yeter arkadaş. Odun da o kaynar. Öf, şu alıcın kokusuna bakın ya. Püfül püfül. Seviyorum arkadaş bu işi ya. Seviyorum dağlarda çay içmeyi. Bozkırlarda durmayı seviyorum arkadaşlar. Kurtlarını seviyorum, kuşunu, dağı, doğayı seviyorum arkadaş. Ben de böyle mutluyum. İçime böyle huzur geliyor arkadaşlar. Dağların kurduyla, kuşuyla, dağlarda hafif püfül püfül yel esecek. Derin derin ıslıklar çalışımda, her türküde, her dilde, her sevgide. Ben dağları seviyorum arkadaş. Şu çaya bak, şu çaya bak. Şu keyfe bak ya. Püfül püfül çayımızı demleriz. Kuzu sacımız orada, elektriğim nerede? Oluyor dağlarda. Maalesef kurt kadar kurnaz, şeytan, çabuk bir hayvan yok. Allah'tan ki kurtta cesaret yok. Cesaret olsa var ya, adamı keçenin arada yer, çobanı bile yer arkadaşlar. Cesaret yok maalesef. Köpek de kalmadı, it mit de yok, işte böyle. Geçiyor zamanım, yarı korkarak, yarı böyle geçiyor zaten. Çobanın bir kurt korkusu var. Zaten koyuna bağacak mağacak da atmıyor şükür. Davardan en az 50 metre geride yatıyorum. Tekli kırma zaten benim arkadaşım. Köpek kalmadı maalesef. Küçük yavrular yetiştiriyor. Yavrular da işte büyürse seneye inşallah davara gelecek. Şu an bir aylık zamanım var. Bir ay sonra davarı inşallah bir kazaya bir belaya vermeden içeri edecek. Bu sene kurt bağı zarar verdi. Bir geçiyi yedi. Geçen eşek yavrulamıştı. Sıpasını yedi. Yani kurt beni bırakmıyor yani. Benden arkadaş. Adım adım milim milim beni izliyor. Yani bir fırsatını bulsa, eline düşürse hep hışlayacak. İşte böyle arkadaşlar, doğada baş başa, doğayla baş başayım. Belki beni böyle yadırgayan arkadaşlar var. Ne bileyim yani. Ben de böyle mutluyum arkadaşlar. Böyle huzur giriyor içime. Böyle dağlarda, taşlarda dolanmayla. Kışın hele buralarda tavşan avlamayı, yazını, kışını, baharını, güzünü ayrı ayrı seviyorum. Kışları ellerimi soğuklarda üşümeyi, kara sobanın başında oturmayı, hele şu alıcı odununda çay içmeyi abo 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 seviyorum arkadaşlar.
Seviyorum arkadaşlar. Fedaidir böyle imiş kaderim. Senden ayrılmakmış benim kederim. Lokman ele geçse bulsa bir çare, yanıp yakıldığım yar senin için. Diyarı gurbette garip ellerde, mecnun ettin koydun Hüsamettin'i çöllerde. Bir yar için boyun eğer giderim, yanıp yakıldığım kız senin için. Bir uzun yanık türkü çalınca, ayrılık hasretlik dile gelince, gönül derdi söz konusu olunca, yaralar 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 beni. Hudayıyım vallah ben bir közüm, daha bana üflemeye ne lüzum, güvendiğim yere geçmezse sözüm, yaralar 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 beni. Fakirin çektiği yokluk belası, ömrünü bitirir dolmaz çilesi, mazluma değdikçe zalim sillesi, yaralar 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 beni. Gelecek kuşağa neler bıraktım, ekin mi biçtim, harman mı yaptım, damlada sel oldum, denize aktım, denizler kükredi taşarcasına. Kırıldı kollarım, haber verin ya. Ey hey gidi günler, hey. Ayın ışığı vuruyor, güpgünüz gece. O vefasızdan bir haber yok daha. Koydu Hüsamettin'i bir başına. Bu dağlarda, bu dağlarda. Dağlar ıssız, çaresiz. Hüsamettin'i aldı dertler. Neredesin vefasız? Şey, deli olan. Şu saca bakmadık Bahadır lafı. Tuttun deli olan. Vay vay. Ulan Bahadır, Bahadır, Bahadır. Vay lele vay. Biraz suda mı atsaydık üstüne? Öyle eti kuru kuru yiyeceksin arkadaş. Tuzunu, kıvamını, aman kuru soğanı yanında olmazsa eti yemeyeceksin. Nar gibi olacak. Nar gibi, nar gibi. Kuyruk yağını vuracaksın zaten davar eti. Yağlı oluyor. Hele de kuyruk, kuyruk, kuyruk. Ulan kardeş. Vay vay deli olan bunu dibine yakacak biz. Bunu alak salatamızı yapak. Mis. Yeşil biberler közlersen bir başka olur. Allah ne verdiyse var kardeş. Akşam sacı yaptık. Yaş kekimizden tut, yeşil biberimize, domatesimize, helvamıza, zeytinimiz, pendirimiz, kurabiyemiz. Mevcut olan şeyler arkadaş.
Vay vay vay. Hey gidi gençliğim hey. Bir kirpit çöpünde bir kuzu pişiren adam şimdi dünya bir nohut sap sap şeyinde bir çay demleyen. Gayrı kocu yok mu ne la? Hey gidi günler hey. Altı diziyen ettin la. Pezevenk ne pijama giymiş ne bir şey. Bakalım bu yanıyor. Sandım ben o köyün acı sözünden. Yoğurdu kaymağı yoktur gözümde. Çayımızı da çek kardeş. Çayımızı demliyoruz şu an. Oh püfü. Ya kaşığa gerek yok yani. Kaşık buralarda doğal şeylerden faydalanacaksın arkadaş. Maalesef güzel alıç çalılarını bulamadık burada. Nohut samanıyla çayımızı demliyoruz. Aha bir nohut kızarmış. Gayrı kocuyor mu ne, dişler de köreliyor arkadaş. Ey yavrum, taşı kıran dişlerim. Ne oldu size? Bir nohudu kesmiyoruz, kuru nohut. Şunu bir çifte attırayım şu şeye, demliğe, çaya. Hadi de bir taklat deli olan. Ay gidi günler ey. Bugün sert soğuktu hava ya. Sabaha kadar üşüdüm arkadaş ya. Şu çay şunu da üşütmeyecek. Soğumasın. Makaram sarı bağla. Kız söyler gelin ağlar.
Dön gel işte davar. Çoban burada, dön gel. Sese bak ya. Müslüm Gürses'te bile yok ya. Şu boynuzluya bak. O çalda davar yayılır. Bak bak şimdi şuradan var yanına şunun bak. Dön gel, dön gel çoban burada. Salınıp yaylıya giden sunam. Gitmen olur kurban olam kız olan mı ile bir. Aha, salın gel. Mübarek kuzu kanı mı ne la? Ya bu çayı da zaten bağ demledeceksin arkadaş, gel ya mataram gel. Arkadaşlar gelin buyurun sabah kahvaltısına. Şu an Hacı Hasan mevkindeyiz. Kahvaltımızı yapıyoruz. Saat şu an 6'yı çeyrek geçiyor. Buyurun sevgili arkadaşlar, kahvaltıya buyurun. Uyurken çek beni.
Geç. Geç. Geç gel. Geç. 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 Geç gel. Geç. Geç. Geç.
Gözlerimi, sevgi dolu sözlerimi unutursun. Geç. Şapkan düşmez. Geç. Geç.